Herkese merhaba arkadaşlar. Senenin son yeni ayı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepimiz için muhteşem bir akış olur. Ee, yıl bitmeden bir de iki bin yirmi üç özel videosu çekmeyi planlıyorum. Ve orada da güzel sorularımıza cevap bulacağız. Bakalım bu yeni ay bize neler getirecek. Ee, Instagram sayfamda bir yeni yıl çekilişi var. Bir de bir sürpriz etkinlik daha olacak. O yüzden sayfamı mutlaka takip edin ve buradaki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Umarım güzel mesajlar alacağımız bir <laughs> yayın olur ve hepimiz en yüce cevaplarımızı alırız. Bugün üç tane nesne olarak yılbaşı <laughs> toplarını kullanacağım. Yılbaşı enerjisini ben çok severim. Yeni bir şeylere başlamak her zaman umut verir. Aslında bizim daha çok <laughs> sevdiğimiz galiba yeni bir umut elde etmek. Videonun sonunda Tanrıça rehberliği kartlarından da cevaplar alacağız. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi başlıyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Oğlak yeni ayı hepimizin en yüce iyiliğine güzel cevaplar versin bize. Sorularınızı ya da niyetlerinizi tutun isterseniz. Bir kart, bir açılım seçin. Buradan da üstüne koyalım. Akaşik desteği de çok severim. Yani o kadar çok deste kullanıyorum aslında ama iki tanesinden vazgeçemiyorum galiba. Aynı yap- şeyleri yapmayı, alışkanlıkları, rutinleri seven biri <laughs> benim için böyle düşünebiliriz. Hadi başlayalım. Şimdi parlak diyelim. Parlak bir top, mat bir top ve parlak, daha parlak bir top. Işıltılı, parlak ve mat. Hadi bakalım. Sizin gönlünüz nereden? Işıltılarda mı, parlakta mı, matta mı? Bir tane açılım seçin. Ben ilk ışıltılı açılımla başlayacağım. Aslan burçlarına özel açılım falan <laughs> diyormuşum. Evet, şimdi önce ışıltılı açılımımızla başlıyoruz. Yayınımıza enerji versin. En yüce iyiliğinize cevaplar almaya niyet ediyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu Oğlak yeni ayı sizin için aslında bir döngünün kapanışını simgeleyecek. Yani bir şeyleri kendi içinizde bitirebilirsiniz. Bu bir döngünün kapanışı sizi korkutmamalı. Çünkü bir döngünün kapanışı demek mevcut bir bakış açısının da kapanışı olabilir. Mevcut bir haksızlığı da artık kendinize yapmamak olabilir. Kendinizle ilgili bir şeyleri değiştirmek olarak bakın. Yani ilişkim bitiyor mu diye hemen düşünmeyin. Ya da işten mi çıkıyorum gibi düşünmeyin. Ama bir döngünün artık kapanışı ve bu artık sizin hayrınıza olacak bir döngünün kapanışı. Ben burada hayatınızla ilgili kendinize haksızlık ettiğiniz bir yoldan artık dönmek olarak okurum bu açılımı. Yani siz bu zamana kadar bir konuda kendinize hep haksızlık etmişsiniz. Ama artık sistem size diyor ki yeter, sen ne yapıyorsun diyor. <laughs> O yüzden buradaki bakış açısını böyle okumak daha kıymetli.
Bu kararı verirken biraz sıkışmış hissedebilirsiniz. Yanlış bir şeyler mi yapıyorsunuz, yanlış bir karar mı almışsınız gibi hissedebilirsiniz. Ama böyle hissetmektense bunun sizin için bir fırsat olduğunu düşünün. Yani şu dönem bitecek olan her neyse bitsin, izin verin, aksın gitsin. Böylelikle sizin enerjiniz daha iyi bir noktaya gelecek ve dönüşüm size hizmet edecek gibi görünüyor. Ee, sıkışıklık hissetmek, bunalmış hissetmek bu iki üç gün çok normal ama sonrasında geçici olacak gibi görüyorum. Burada kendinizi çok bunaltmayın. Verdiğiniz emek ve verdiğiniz emeğin karşılığına bakın bu aralar. Ya ben bu işe ne kadar emek verdim, karşılığında ne aldım? Ya da ben bu işe ne yaptım, bana bu iş ne verdi? Ben bu insana ne verdim, bu insan bana ne verdi? Sorularını bugünlerde sizin için sormak çok kıymetli. Bunları sorduğunuzda evren tarafından da güzel cevaplar alacaksınız bence. Kendi hakkınızı yemeden cevap. Kendi hakkınızı yemeden ilerleyin. Ya da birilerinin sizin hakkınızı yemesine izin vermeyin. Yani şu an bu devrim sonu yaşanıyorsa burada sizin kendinize yapılan haksızlığa izin vermenizden kaynaklı yapılıyor. Bu döngünün sonlanması yaşanıyor. Eğer siz buna izin vermezseniz hayatınızdaki akış daha kıymetli, daha güzel ve daha özel olur. Bunlara dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Aslında güzel bir döneme gireceksiniz. Yani şu yılbaşından sonraki süreç sizin için daha çok kolay akacağını söyleyebilirim. Beklediğiniz haberler, konuşmalar özellikle beş altı gün sonrasında gerçekleşebilir. Birilerinden bir haber bekliyorsanız, bir konuşma bekliyorsanız bunun için beş altı günlük bir süre veriyor. Ee, iş dünyasındaysanız da hakkınızı almaya odaklanın. Yani gerçekten hak ettiğinizi alıyor musunuz'a bakın. Çünkü böyle bir değerlendirme sürecinden sonra eğer siz bir haksızlığa uğruyorsanız o haksızlığın peşinden koşun biraz. Yani biraz daha ya ben buradayım diyor. Biraz sesli bir açılım bu. Sesini çıkart artık diyor. Yani artık hadi konuş, hadi harekete geç, hadi tamam. Yani çünkü siz bu harekete geçtiğinizde evren de sizi destekleyecek. Evren harekete geçmek için sizin harekete geçmenizi bekliyor. Bunlara dikkat ederseniz yolunuz güzel akar. Enerjiyle ilgili, ilişkiyle ilgili de eğer gereken mesajları alır, derslere düzgün alırsanız iyileşme, güzelleşme söz konusu. Kendinizi sıkışmış hissettiğiniz yerdeki sıkışmışlık hissinin sebebi sizin kendinize yaptığınız haksızlıklar, başkası değil. Siz yapıyorsunuz bu haksızlıkları. Buna uyanırsanız yol çok güzel akar. Hepinize şifa olsun dilerim. Videonun sonundaki melek açılımını da izlemeyi unutmayın. <laughs> Videoyu böyle bakıyorum. Beşer dakika, beşer dakika izlenmiş. <laughs> Herkes kendi bölümünü izleyip kapatıyor. Çok tatlısınız. Evet, zaman hepimiz için kıymetli ama videonun sonunda sürpriz var. Şimdi gelelim parlak açılıma. Parlağı seçen arkadaşlarımız için bakalım kartlar ne demiş. Şunları şuraya koyalım. Bir dakika. Şurayı da açmıştık galiba. Onları da buraya koyalım. Kartı karalım tekrar desteği.
Evet, parlak açılım için bakalım kartlar ne diyor. Oo, güzel şeyler. Hayatınızla ilgili bir karar verme noktasındasınız. Arkadaşlar mahkeme kararı çok net bir karar kartıdır. Yani sen o kararı vermezsen hayat senin yerine o kartı verir. Hayat senin yerine o bakış açısını verir der yani. Artık orada geç, önlenemez bir karar mevzusu vardır. Aziz'le beraber gelmiş. Yani burada siz artık bir konuda kesinlikle çok radikal bir karar vereceksiniz ve bu radikal karar vermeniz gerek artık. Yani siz artık hayata karşı çok fazla verici olmuşsunuz zaten. Hadi bir karar daha verin. Bu karar artık keskin bir karar olsun. Yani ben bu işi bundan sonra böyle yapacağım kararı olsun. Ondan sonra evren de size vermeye başlayacak. Hayattan da almaya başlayacaksınız. Böyle üst üste karar <laughs> kartları çıkıyor bugün. Hadi karar ver, hadi harekete geç kartları, açılımları çıkıyor. Ama bu açılımdaki keskin karar daha keskin arkadaşlar. Arkadaşlarınızdan, çevrenizden yardım alacağınız bir durum. Aslında ne yapacağınızı bilemiyor gibisiniz. Ama hayat size fırsatları sunacak. Yani bilmediğiniz ortamlarda konuşulan konular size güzel mesajlar verebilir. Duyduğunuz sohbetlerin içinde kendinize ait mesajlar çıkartabilirsiniz. Evren bu dönem sizinle konuşacak arkadaşlar. Sağlam bir şeyler oluşturmak istiyorsanız elinizdeki ihtimalleri daha sağlam taşlara oturtmanızı tavsiye ederim. Yani evet, siz bir şeylerin daha ayakları yere sağlam basmasını istiyorsunuz ama sizin de aklınız beş karış havada, o nasıl olacak? Yani siz de bir şeyleri daha artık ya ben bunu böyle yapıyorum ve bu konuda şu tavizleri vereceğim, bunu böyle yapacağım, bunu böyle yapacağım diye plan programla gitmeniz lazım. Hayat sizden biraz daha keskin çizgiler istiyor. Ne öğrendiysen yap diyor. Yani öğrendiğiniz, bildiğiniz bir şeyi uygulamıyorsunuz muhtemelen. Ya da doğrusunu bildiğiniz şeyi yapmıyorsunuz aslında. Bunu yaparsanız yolunuz daha kolay, daha güzel, daha uyumlu akar. Kartların size verdiği mesaj bu. Ama eğer hani bu kararı verirseniz de ya bu ne olabilir biliyor musunuz? Ben artık kendime haksızlık yaptırmayacağım. Ben artık bu insanın bana böyle davranmasına izin vermeyeceğim. Ya da ben artık bu muameleye katlanmayacağım. Ben artık bu insana katlanmayacağım. Ben artık şunu yapmayacağım demektir. Radikal bir karardır ve o kararın arkasında durmaktır. İyi gelir, besler, büyütür. Yani o yüzden de şu dönem ama bunu yaparsam şu kadar param azalır, bunu yaparsam şu kadar sevgisiz kalırım gibi üç beş hesap yapmaktansa daha evrensel düşünmek çok çok faydalı olacaktır. Harekete geçmek için doğru bir zaman. Yani müca- şu an yapmalı mıyım diyorsanız evet, şu an yapmalısınız. Enerji güzel, destekleneceğiniz bir süreç. Evet, bir takım e, belirsizlikler olabilir. İşte aksiyon fazla olabilir. Hızlı hareket etmek gerekebilir. Korkmadan hareket edin. Çünkü sizin hareket etmeniz sizin için elzem. Ve bunu yaptığınızda da güzel bakış açıları kazanırsınız. Size iyi gelir diyor kartlar sevgili parlak açılımı seçen arkadaşlarımız için. Şimdi gelelim mat topumuza. Bakalım mat topu seçen arkadaşlarımız kimler?
Denge ve Güllerin Savaşı gelmiş burada. Bugün hep büyük arkana gelmiş ya. <laughs> Büyük arkana büyük mesajlar veriyor bugün. Şöyle kadersel bir süreç. Yani kadersel, kader çarkı aslında güzeldir. Yani hadi bakalım yeni bir döngü, yeni bir yol, yeni bir sayfa açılıyor demektir. Ve bu zaten sizin öngöremeyeceğiniz bir yoldur. Şöyle içsel olarak çok sıkışmış bir dönemdesiniz. Çok kalbiniz kırılmış. Yani çok aslında bildiğiniz şeyleri yaşamışsınız. O insanın sizi üzeceğini biliyor musunuz? Üzmüş. O insanın sizi kıracağını <laughs> biliyor musunuz? Kırmış. Ama hala iç, iç dünyanız yalan söylüyor size. İşte şöyle olurdu, böyle olurdu, böyle olurdu, şöyle olurdu. Kendinizi manipüle etmeye devam ediyorsunuz. Kendinizi manipüle etmeyin artık. Yani ben bunları yaşadım. Bunları da yaşamam gerekiyormuş. Artık ben burada mesaj alıp önüme bakacağım noktasına gelmek sizin için çok çok kolay olur. Çünkü artık daha fazla kendinizi <laughs> kandıracak yeriniz kalmamış. Mutlu bir ilişki istiyorsanız siz o ilişkide mutlu musunuz ona bakın. Onu mutlu etmekle uğraşmayın. Ya da iş hayatınızda mutlu değilseniz daha çok çalışmalıyım değil. Bu insanlar neden beni mutsuz ediyorlar diye bakın. Yani kendi mutsuzluğunuzun sebebini kendi suçunuz olarak görmeyin. Bazen çevredir, bazen bulunduğunuz ortamdır, bazen yaşam alanınızdır. Biraz daha sorunu dışarıdan bakmak, soruna dışarıdan bakmak sizin için daha güzel, daha kıymetli. Bu dönem kendinizden e, büyük ya da işte daha ilmine, bilgisine güvendiğiniz insanlardan danışmanlık almak ve yani terapi ise terapi, işte enerji ise enerji, şifa ise şifa, üstünlükse üstünlük, kimi görüyorsanız size yol açacağını kim kimin düşünüyorsanız o kişilerle kontak kurmak çok faydalı olur. Bu dönem alacağınız rehberlikler güzel rehberliklerdir. Hayatınıza bakış açısı katmak için iyi bir yerdesiniz. Bunu yapabilecek potansiyeliniz var. Eğer e, o kırıklık, kalbinizin kırıklığıyla gerçekten yüzleşirseniz ilahi yardım gelir ve, ve şakır şakır gelir. Yani yol o kadar güzel akıl, açılır ki şok olursunuz. Yeni bir şeyden bahsediyor kartlar. Yani bu kartı açıp, bu açılımı açıp ilişkisi olmayanlar için yeni döngüler, yeni fırsatlar, yeni insanlar, yeni kısmetler kapıda. Ama bu geçmişten değil, yeni, sıfırdan gelecek birisi. Ve evren sizi oraya doğru çekiyor. Yani siz kadersel bir karşılaşmaya doğru çekiliyorsunuz evren tarafından. O yüzden şu dönem bitmesi gerekene bitirip, yol verilmesi gerekene yol verip önünüze baktığınızda, hayatınızla ilgili doğru hamleleri yaptığınızda o beklediğiniz güzel kısmetler çok yakında hayatınıza gelir ve yolunuzda açılır. Kalpleriniz, kapılarınız da açılır diyor kartlar arkadaşlar. Kendinizi kandırmayın. Açılımın en özet hali bu. Yüzleşin. Yüzleşmek iyidir. Sancılıdır ama sonrası güzel gelir her zaman. Şimdi gelelim Tanrıça melek kartlarımıza. Tanrıça rehberliği kartlarımıza. Bu kartların da enerjisi çok güzel. Benim evde minik bir kızım var. O yüzden <laughs> kartlarla çok oynuyor. Ve kartların enerjisi tabii.
O, onu da cezbediyor diyelim. O yüzden kartlarım kutularında benim koyduğum gibi olmuyor bazen. Bakalım arkadaşlar şimdi. Herkes. Allah'ım bana bu konuda bir cevap ver desin. <laughs> Sevgili yaratıcı, sevgili evren, sevgili sistem, neyse inandığınız enerji. Birinci açılım, ikinci açılım, bir de üçlü yapalım. Bakalım ne diyecekler. Bir, iki, üç mesaj istiyoruz evrenden. Hadi ben de seçeyim bir tanesini. Bakalım bir. Sihirbaz kadın. İlahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın. Hmm, bu dönem başkalarına mesaj vereceksiniz arkadaşlar. Başkalarını iyi edeceksiniz. Yani elinizdeki enerji her neyse başkalarının akışına iyi gelecek. İkinci açılım parlak gelecek. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna gelecek. Kolaylaşacak demek ki şu anki bulunduğunuz mevzular. Güzel parlak bir enerji akışını da güzel veriyor. O içinizdeki kuşkuyu bırakın. Kervan yolda düzülür bazen. Üçüncü açılım sanat diyor. Sara, Sarasvati. Hmm, kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Yani konuşmayın da gösterin diyor kartlar galiba size. Yani o insana o imayı, ima yoluyla hareket edebilirsiniz. Davranışlarınızla dans edebilirsiniz. Biraz daha sanatsallık katın, dişilik katın, derinlik katın anlatmak istediğiniz mevzuya çok iyi gelecek. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bu çok <laughs> önemli çünkü abone sayısı artarsa ve belli bir sayıya gelirse YouTube bizim için bir kazanç oluyor ve bu kadar uğraştığımız şeylerin kazanca dönüşmesini hepimiz isteriz. O yüzden abone olun diyorum. Ee, Instagram hesabımın linkini aşağıya bırakıyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Çekiliş için bir niyet bırakmayı unutmayın. dört yıldır <laughs> aynı şekilde çekiliş yapıyorum. Bir niyet yaz ve iki arkadaşını etiketle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu yeni ay hepimize ışıklı gelsin. Bay bay.